Sokak köpekleri için ölüm yasası tartışmaları devam ederken akla gelen ilk soru, bu ölüm yasasından kaç köpek etkilenecek? Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın 2024 verilerine göre 81 ilin toplamında 4 milyona yakın sokak köpeği bulunmakta. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre tüm dünyada ise toplam 200 milyon civarı başıboş sokak köpeği var. Sokak köpekleri sayısının bu denli fazla olmasının sebeplerinin başında kısırlaştırma zaafı geliyor, ancak yapılan araştırmalarda Türkiye evde köpek bakan insan oranı bakımından Avrupa'da son sıradadır. Türkiye'deki hanelerin sadece %5'inin evinde köpek varken köpek sayısı bakımından lider olan Romanya'da köpek sahipliği oranı %45, Almanya'da %21, İspanya'da %27, İngiltere'de %33'tür. Türkiye'nin 3 büyük şehrinde yaşayan sokak köpeği sayılarına baktığımızda Ankara'da 90 bin, İstanbul'da 130 bin ve en fazla popülasyonun olduğu İzmir'de 700 bin sokak köpeği yaşamakta. Tartışılan ölüm yasası için benim düşüncemi son olarak belirtmek isterim. Biz insanlara tarih boyunca en yakın dost olan bu canları kısırlaştırıp, aşılayıp yerinde yaşatmak ve kırsaldan kente doğru etkin kısırlaştırma için çalışma yapmak en doğru çözüm olacaktır.